Nasıl video çektiğim uygulamayı size göstereceğim. Adı Era. Yok, yanlış yazdım. E-Recorder. E-Recorder. Bunu ben burada fotoğraf veya ses, fotoğraf ve seslere izin verin. Oluyor. Arkadaşlar, video çekebiliyorsunuz. Buraya gidiyorsunuz. Burada normalde yuvarlak olacak. O yuvarlağa basıyorsunuz. Video kaydı başlıyor. Oyun içindeyseniz de olabiliyor. Gösterdim sadece size. O kadar. Kolaydı arkadaşlar. İsterseniz siz de video çekmek istiyorsanız böyle uygulamayı indirebilirsiniz. Play Store'dan yazıp. Arkadaşlar bakın abi çıkıyor. Ekran kaydedici E-Recorder. E-Recorder. Ayrıca ben uygulamayı çok beğendim. Tam çalışıyor ama çok fazla reklam çıkıyor arkadaşlar. Eğer reklamları pek sevmezsiniz. Yüklemek zorunda değilsiniz. Size kalmış. Korkaklar onlar. Evet. Bu kadar.